Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. YouTube'umuzun ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Bünyamin Okyay. Twitch'te namı değer iAlgoss. Reisler, Ruby Charon'a başlıyoruz. Sıfırdan EP'Lİ YARDIMLI, DONATELİ bir seri olacak. İlk donetemiz geldi. İlk donetemiz Lazoğlu'ndan. Baba ilk donetemiz Lazoğlu'ndan geldi. Bu çarı hemen 18-20 level yapacağız. Şey yapacağız. Zodiac Tapınağı'na gideceğiz. Al işte. Baba çar level almadı. Lazoğlu Reis. Getir baba. Reisler sandıklar gelsin. Kaldığımız yerden devam. Ya sandıklar gelsin. Lazoğlu fakirliğinden, cimriliğinden it herif geldi bize Razador getirmek yerine altıgen getirdi. Ona da şükür, ona da şükür. Şuradan level alalım. Hoppa. Baba en hızlı seri. EP'Lİ YARDIMLI DONATELİ seri nasıl olurmuş? Göstermek istiyorum. Baba gidiyor gidiyor. Bir de para olmuş. İyi gider, iyi gider. 14 level olduk. Ay. <laughs> Ya reis ben böyle serinin içine sokam. Adam bize 15 level yapıp skill atmak için her şey. Biz gidelim baba. Bas mor potuna. Baba kendimizi zor. <clears throat> Baba Ruby Charon'da ne kadar izleyenimiz, sevenimiz varsa hepsini Zodiac Tapınağı'na bekliyorum. Baba herkesi Zodiac Tapınağı'na bekliyorum. Baba Efo Reis geldi. Efo Reis geldi. Neler verecek inanmıyorum. Yani inşallah bizi mutlu edecek. Çarı ileri atacak. Zen fasulyesi geldi. Gayet başarılı. Gayet başarılı. Skill'lerimizi P açacağız. Efo Reis. Tecrübe yüzü işte bu. Efo Reis gözlerinden öperim. Gözlerinden öperim. Engelle. Bu yarrak kafasından bir daha bir şey gelmesin. Reisler var mıdır başka? Baba EP'Lİ YARDIMLI seri. Lan bunu niye açtık? Bunu niye açtık? Satacaktık. Neyse devam edelim. Biz bunları boşaltırken müritlerimiz Zodiac'a doğru koşmaya başladı. Baba Xberk Reis atının üstüne atladı geliyor. Atının üstüne atladı geliyor. Beklemedeyiz. Yeni bir donator geldiği zaman kayda tekrar giriyorum. Beraberiz. Terbiyeci Reis bize 31 tane gaya vermiş. Teşekkür ediyoruz. Bunu da engelleyelim. Bundan da bir bok olacak gibi değil. Şu gayayı da açalım. Bir sonraki donator geldiği zaman kayda giriyorum. Çömeltici gelmiş. 4 tane altıgen paketi, 2 tane kutsama, 11 tane havai fişek. Reis bunları al götüne sok. Bunları al götüne sok. Epsiz yardım, EP'Lİ YARDIMLI dedik, bu kadar da olmaz. Ananı avradını. Ayda gangster reis. Baba EP'Lİ YARDIMLI seri dedin, aynen de budur. Baba gözlerinden öperim, gözlerinden öperim. Reis Vakko Reis artı 6 setimizi, bineğimizi, 31 emimizi veriyor. Vakko Reis'e buradan dolu dolu teşekkürler ediyorum. Dolu dolu teşekkür ediyorum. Bu kim? Stylus Reis var mı reis bir şeyler? Reis bir şeyler yoksa şey yapma bak. Bak beni oraya getirme. Çık lan.
Reisler ben şunu belasını sikeyim geliyorum. Kaydı durdurayım şurada. Daha yeni iki köpeği gönderdikten sonra terbiyeci reis donator vermeye devam ediyor. Baba yeşil potumuz, mor potumuz, ay ışığımız, kutsama kağıdımız. Prens 3 görevi falandı, feş mekanda. Reis kesene bereket, terbiyeci reis. Kesene bereket. Abi bizi salmıyor yine köpek. Reis ben şunu amına koyup geliyorum, geliyorum. İki reis bize kutsama BK artı 31 para veriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Kendisine
Asensio Reis de harladı, iyice harladı. Donateli yardımlı EP'li seride bize büyük ihtimal ömürlük 95 leveli görene kadar yetecek bir güneş özütü veriyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok 3 tane 4 tane Razador sandığı ay özütü.
3
Buradan Kristal Blue'ya teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Baba Kristal Blue Reis 2000 EP'li sevgi elbisesi veriyor. Reis bu kadar da değil amına koyayım ya. Siktir git ya. Evet arkadaşlar bir donator'ımız daha geldi. Hatta bu kanalın, bu YouTube'un en büyük destekçisi Style Reis. 80M ve artı bir toprak tılsımı veriyor. Pardon artı 0. Herkes bütçesi kadar yardım ediyor. Herkes bütçesi kadar yardım ediyor. Küçük büyük demeden, küçük büyük demeden herkesin donatorlarını kabul ediyoruz. Toprak tılsımımız doldu. Geriye kaldı kaskımız, miğferimiz, kolyemiz. Başka bir donator'ımız geldi. Bambaşka reis artı 9 büyük kılıç. 36 ortalama zehir kılıcı. 3 1 2 bayılma iyi gider. Bunu niye verdi bilmiyoruz. Zarganalar yeşil. Aha. Reis bunu görmedim. Görseydim hemen kabule basardım ya. Yeşil Rudolf vermiş. İyi güzel güzel güzel. Bir sonraki donator'da görüşmek üzere. Başka bir donator'ımız geldi. Yani utanmaz arlanmaz 11 level şampiyon. Dışarıdan baktığında adam sanarsın. Root taşı vermiş. Çarpıya basmadan kabule bastım. Çarpıya basmadan kabule bastım. Bu da böyle birisi. <laughs> Reisler gangster reis bize donate getirdi. Baba Doğan abi dur abi. 10 yarı 5 delici 5 nüfus baba. Bu çarın görmüş görebileceği en büyük donator geldi. Gangster Reis. Baba bir avuç dost loncasına buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Loncada 60 kişiler. 60 kişi birleşip bana bir bilezik hediye ediyor. Bir avuç dost loncası bu kanalın en büyük sponsorlarından, en büyük destekçilerinden biridir. Buradan büyük dost loncasına kalp. Bir avuç dost loncasına kalp baba. Arkadaşlar şimdi gelen donate'lerden Razador sandıkları vardı. Onları açmak istiyorum. Şöyle bilgi kısmını açtım. Aşağı indirdim. Bilgi kısmını açtık. Gördünüz, gördünüz. Şurada biraz vakit kazanalım. Videonun süresi uzun olsun. Okey misiniz? Herkes okey ise açmaya başlıyorum baba. Tık! Aslan abi.
Şah. Ametist kolye. Oho, böyle yaparsan. Reis yavaş yavaş atıyorum. Yavaş yavaş attım. Açtım. Attım. Attım baba, gördünüz bak. Bir daha atıyorum bak, görmeyenler için attım. Ametist bilezik sandık. Hop attım. Gösterişli kemer. Dur, çok hızlı attım. Gösterişli kemer. Hop attım. Evet arkadaşlar, Eforis geldi. Donate'leri doyamıyor. Bize çok büyük bir destekte bulunuyor. Artı 8 40 ortalama. Şunu vereyim de kabul edeyim hemen şimdi içeri. Artı 8 40 ortalama Zodiac değil, zehir kılıcı. O da iyidir, o da iyidir. Yani zehir kılıcı da iş görür. Kötü zamanda eskiden Zodiac mı vardı, bilmem ne mi vardı, yılan mı vardı falandı. Anladın mı? Haricinde bir bon para verdi, anladın mı? Arkadaşlar donate'lere devam ediyoruz kaldığımız yerden. Lazol Reis kıyamadı, kıyamadı. İ Algos'a büyük bir donate yapıyor ve çift 5 büyü STR. Şamanımızın elması geldi. Şamanımızın elması geldi. Lazolu Reis donate vermeye doyamıyor. Bizi Razador sandıklarına boğdu. Altıgen sandıklarına boğdu. Yetmedi, yetmedi. Getirdi bize mat elması teslim etti. Amına koydum. O kadar anahtar kasıyorsun. Mat mitsi elmas mı getirdin? Senin ben kalıbına tüküreyim reis. Başka donatorlar gelince size göstereceğim reisler. Chat'imizin medar iftarlarından Atari Reis. Atari Reis baba bu çara 5 won donate yaparak bu serüvende ben de varım. Bu çarın destekçilerinden biri de benim demiş. Atari Reis bize 5 won veriyor kardeşim benim. Kesene bereket. Bir sonraki donator'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, onsuz gece aşktan bize 5 tane çark geliyor. Kesesine bereket. Herkes bütçesine göre yardım ediyor. Herkes bütçesine göre yardım ediyor. Onsuz gece reis. Teşekkür ederiz reis. Bu çarın gelişiminde senin de emeğin var eşek ağası. Asensio Reis'ten hiç kapatmadan, hiç kapatmadan bir ejderha bekçisi sandığı geliyor. Mana Reis, kesene bereket reis. Kesene bereket. Bunda göt yok gibi. Aa pardon pardon. Baytar Reis bize 109 buz tılsımı ve çift torç STR Yakut veriyor. Baytar Reis'e buradan ailesine, sevdiklerine, dayısına, emmisine, teyzesine hepsine selam yolluyoruz. Hepsine selam yolluyoruz. Yani bu büyük donate'i hangi teşekkürle ödeyeceğimi inanın dahi ben dahi bilmiyorum. Baytar Reis kaydı durduruyorum. Aha. Amına koydum. Götün yiyorsa bir daha bastı. Reis. Baba chatimizin saygıdeğer üyelerinden Nekoma Reis'ten de 5 tane Kuzey Rüzgarı şarkı geldi. Reis kesene bereket bu çarın gelişiminde. Senin de o kirli parmakların var reis. Senin de o kirli parmakların var.
Chatimizin derin muritlerinden Bekome Reis, Bekome Reis. 4 saldırıcı bir yılan kılıcı gönderiyor. Teşekkür ederiz. En az 40-50 kadar değeri var. Yansıtmalık bir kılıç. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Reisler, Özütler Reis bize çok büyük donate yapıyor. Art 9 iblis yelpazesi, artı 200 kutsama, ateş ayakkabısı değil, ateş direnci veren bir ayakkabı veriyor. Zen fasulyesini veriyor. Abone küpeyi veriyor. Ve gelmiş geçmiş en büyük donate veriyor. Özütler Reis, chat'teki nickini ver. Kendisine çok teşekkür ederiz. 4 tane güzel kaos taşı. Amına koyayım, bu çöp olanı mı? Ben görkemli sandım. Reis yine de kesene bereket. 70'em 70'emdir desteklerin için bu kanalda. Bu çarda ayda baba altın bilmem ne. Çar kıvama gelmeye başladı reisler. Çar kıvama gelmeye başladı. EP'Lİ YARDIMLI DONATELİ seriyi çok hızlı bir şekilde nasıl anahtara çıkarırız dermişim. Al çıkarım. Size anahtardan videolar da gelecek. Algos çarından size anahtardan videolar da gelecek. Ruby Audaz'la çok güzel planlarım var. Sadece Donate'le dizilecek bu çar. Donate'le. Baba sonunda Baytar Reis'ten bir donate geldi. İllallah getirdi. İllallah getirdi. Vereceği 5-10 emlik item. Yine de yakıştı, hadi seni burada azat ediyorum. Kesene bereket Baytar.